Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Rota ve Defkhan'ın Ruh adlı şarkısını yorumlayacağım. Trend videolar listesinde 33 numaraya yükselmiş kendisi. Yani Rota benim Defkhan'dan daha çok takip ettiğim bir isim aslında ama tabii ki de bir ön yargım yok. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Oh yeah. Hey yo man. Come on man. Her yerde ev sahibiyiz motherfucker.
Brot def bir ritim için plano. Dilediğin kadar hip hop bizde rahat ol. İki kara titan şahmat sıçan kork. Yapamadım ben gibi olsun bravo. Şiirimin gidişi gibi tahtım tango. Üzerinde bebeler oynar ziyano. Tamamı biliyor bizi gerizekalı. Ama fark yapmaz bu caniler hep fon. Ne kadar ileri gidebilirsin ki demeni. Diliyorum o zaman kırabileceğin çene. Hep topu bu flow için attım veremi kenara. Benim için basit olaylı stil. Yapmak enayi de hayat mesai. Ama
Evet, Rota gayet iyi girdi. Çok hızlı girdi ve yine klasik aslında bildiğimiz o Rota'nın rahatsız edici üslubunu görüyoruz burada da. Rota'yı ben hani birçok insan itici bulabileceği o tavrı yüzünden seviyorum aslında. Sivri dilli ve lafını esirgemiyor. Yani birçok insan için şov yapıyor gibi görünse de aslında bence dili öyle döndüğü için, yani sivri olmayı, uyuzluk yapmayı seven bir tip olduğu için böyle yazıyor. Burada da özellikle giriş kısmında zaten kendisini gösterdi. Yapamadım ben gibi olsun bravo. Şiirimin gidişi gibi tahtım tangom. Üzerinde bebeler oynar ziyano. Evet, yine muhtemelen bu şarkı boyunca Rota'nın bir takım sivriliklerini göreceğiz. Buradan göz gezdirdiğim kadarıyla yine karşısındakilere birçok laf söylüyor. Tabii Rota çok fazla fanı olmasına rağmen birçok rapçiye nazaran sanki böyle geri planda kalıyormuş gibi görünen bir rapçi ama aslında öyle bir durum yok. Rota da yetenekli bir rapçi. Sadece yani ön plana çıkması için biraz daha zaman gerekiyor olabilir. Belki de yeterince ön plandadır daha. Adamın şarkısı trendlere girmiş. Daha ne olsun. Ama tabii işte hani bazı tavırları, sosyal medyada yaptığı şeyler falan filan kafaları biraz karıştırdı. İnsanlar ne yapıyor bu filan dedi ama olsun yani biz sonuçta şarkılarına bakıyoruz Rota'nın.
neyin yetişmezse ne yapayım? Bana kızma ben değilim kinaye. Birini arıyorsan eğer önünde fay. Kim lord? En iyisi kim? En iyisi kim? En iyisini kim? Biliyor her bir bilinmişi. Biz biliyoruz birinciyi, ikinci kim onu de. Yapıyorken fil efil rap. Sence hangimiz başrol filmde? Klipte silah yok, mermi dilde. Bu yüzden fanım 81 ilde. Ama bu masalın sonunu göremiyorum. Ne verebilir diye girip ömrümü verdim. Bu taş başı yük adamım, inan ölemiyorum. Bir düşünürü görsem tebrik ederdim. Daha da atamıyorum içimdeki felci. Bir kelime yetemez ki imansız derdimi anlatmaya çare buldum tek şey. O da bu bokta maalesef her.
Aslında meydan okumaya devam ediyor gibi. Çünkü Rota'da şöyle bir hal var. Yani siz ne kadar en iyisinin siz olduğunu söylerseniz söyleyin aslında durum ortada çok belli. Yani benim en iyisi olduğum konusu sizin zaten tartışma konunuz olmadığı gibi hiç kimsenin tartışma konusu değil. Bunu söylüyor. Yani Rap camiasında biliyorsunuz birçok insan kendisinin en iyi olduğu iddiasını öne sürüyor. Artık her şey böyle, yani bir marka nasıl en iyi ürünleri kendisinin verdiğini söylüyorsa rapçiler de en iyi flow'u, en iyi verse'ü kendisinin yazdığı, attığını söylüyor. Yani piyasanın tarzı bu ama Rota'da birazcık durum farklı. Yani Rota hani bence iyi de yazan birisi Rota. Tabii bu şarkısından şarkısına değişiyor. Her şarkısında kalemini konuşturduğunu düşünmüyorum ama özellikle bazı şarkılarında cidden kalemini konuşturuyor. Ne diyor? Benim için basit olaylı stili yapmak. Enayi daha yap mesai. Ama yeteneğin yetişmezse ne yapayım? Bana kızma. Ben değilim kinaye. Birini arıyorsan eğer önünde fail. Kim Lord? En iyisi kim? En iyisi kim? En iyisini sikeyim. Yani burada Trap Lord muhabbetine Khontkara bir laf çakmış olabilir. Bilmiyorum tabi, tahminim o. Biliyor her biri bir bilinmişi. Biz biliyoruz birinciyi. İkinci kim? Onu da. İşte burada onu söylüyor. Herkes bilinmişi biliyor ama biz esas olanı biliyoruz. Bunu söylüyor. Klipte silah yok, mermi dilde. Bu mermi dilde de, klipte silah yok, mermi dilde de bana Çağrı Since'nin şeyini hatırlattı. Ben bir teşkilatsız eşkıyayım, cephanem satırlarım. Tabii ki mermi dilde. Yani aslına bakarsan birçok rapçinin merminin dilinde olduğunu görüyoruz. Klipte silah olsa da olmasa da bu dilde zaten.
5934. Yes man.
Bu içimdeki ruh.
TRK'sı en iyisi kim?
Yedi tüm ölü kralları.
Hamsi İstanbul.
Bu içimdeki ruh.
Yer altından gökyüzüne.
Yedi tüm ölü kralları.
Her zaman, her yerde. Hala buradayız motherfuckers. Number one. Gece sokaklar soğuk oğlum.
Arada Defkhan'ın attığı iddialı nidaları da duyuyoruz burada. Defkhan da biliyorsunuz bu piyasaya karşı, daha doğrusu piyasa işi olduğunu düşündüğü şarkılara, şarkıcılara laf söyleyen birisi Defkhan. Tabii bu arada hani bu tabiri hak etmeyen insanlara da laf söylüyor. Aslında yetenekli olan insanlara da laf söylüyor. Mesela Keyşan bunlardan biri. Hani Keyşan'a ototune kullandığı için laf söylüyor ya da Lamborghini, işte Jordan vesaire, Air Force gibi şeyler kullandığı için şarkılarında marka isimleri laf söylüyor ama kendisinin de sesiyle oynadığını görüyoruz şarkılarında. Defkhan da sesiyle oynuyor. Yani ototune kullanmadığı için mi ön planda olması gerekiyor Defkhan'ın? Burada bir şey var. Yanlış bir durum var aslında ama tabii işte Defkhan. Ne diyeceğim, Defkhan'ın da görüşü bu.
Bildiğiniz birçok şey doğru değil. İçine düşen bilir acısını bak. Karanlıktayız, soğumuyor ışıkları. Gelen sokar sakatlara, kar flow patlara, kan suya giden kanallar adamlara yetmedi para, kara kafa yollar odası belli bir tank var bu kantara çık seni göreyim. Rap için gençliğini yık seni göreyim. Hadi bana mermiyi sık seni göreyim. Beni bir kere vursana 40 kere döneyim. ROTA ahtapot basta lostiga piyasaya çaktı tekmeyi. Lan aslanın ağzından aldım ekmeği. Zirvede yalnız ama evdeyim.
Bana para vermeyin.
Evet, hızlı bir şarkı olmuş. Defkhan da bayağı yardırıyor. Sözlere birazcık bakacak olursak, gece sokaklar soğuk oğlum, bildiğiniz birçok şey doğru değil. İçine düşen bilir acısını, bak karanlıktayız omi. Yani aslında genel olarak Defkhan'ın da tavrı aynı. Bildiğiniz birçok şey doğru değil diyor. Hani biz biliyoruz aslında mevzunun ne olduğunu. Biz içeriden konuşuyoruz diyor. Ama tabii işte herkesin bildiği kendine olduğu için bazen bildiğimiz şeyler de bizi yanıltabilir. Bildiğiniz sandığımız şeyler de bizi yanıltabilir. Def sokar, sakatlar, akar flow patlar, akan suya giden kanallar, adamlara yetmedi para, kara kafa yolda, rotası belli bir tank var. Bu kantar açık seni göreyim, rap için gençliğini yık seni göreyim, hadi bana mermiyi sık seni göreyim, beni bir kere vur sana 40 kere döneyim. Rap için gençliğini yık seni göreyim. Yani şimdi burada verdiği emekten bahsediyor. Çünkü bu tip işler emek işi. İnsanlar verdiği emeğin karşılığını almak istiyorlar ve bir işe emek vermek çoğu zaman insanın yıllarını alıyor. Çünkü edebiyat olsun, müzik olsun, resim olsun, belli bir seviyeyi yakalayabilmek için uzun yıllar emek vermen gerekiyor. Hatta çoğu zaman gençliğini vermen gerekiyor. Hatta hayatını vermen gerekiyor. Bu bir süreç. Kendini bu süreç içerisinde geliştirip çeşitleyebiliyorsun. Eğer bu emeği vermediysen, öyle havadan gelen bir şeyin varsa, ünün varsa senle mevzu konuşamayız diyor aslında. Tartışacak bir şeyimiz yok. Ekmeği aslanın ağzından aldım diyor tabii burada. Zirvede yalnız ama evdeyim. O Khontkar'ın da bencilce zirveyi zapt ediyorum dediği mevzuyu görüyoruz Olay şarkısında. Aynı şeyi Defkhan da söylüyor. Zirvede yalnız ama evdeyim. Herhalde pandemiden ötürü o da.
Prada champagne, Rolex takardım saati zamanı sevseydim ama perfect olmak dünyada her şey çünkü son hepimize hazır. Uzak değil belki yarın. Ne fark eder paran adın? No. Ne dersin, yüzümüz gülecek mi bu dünyada?
Bu içimdeki ruh yedi tüm ölü kral.
Uyumlu bir ikili olmuşlar tabii ki de. Ama bence Rota birazcık gölgede bırakmış Defkhan'ın. Yazdığı sözler birazcık daha eğlenceli. Yani Rota'da biraz daha böyle ironik bir hava görebiliyoruz. Ve bu ironi, yani işin içine ironi girdiği zaman, mizah öğesi girdiği zaman yahut iğneleme vesaire, artık bunu nasıl algılarsanız absürtlük. İşin rengi birazcık daha değişiyor arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Hani Rota'da da o var. O iğneleyicilik var. Hani Defkhan biraz daha böyle sert bir tavırda söylüyor söylediği zaman. O yüzden o hava birazcık daha öne çıkarmış bence Rota'yı. Tabi burada Defkhan yine doğru bir şey söylüyor çağımıza dair. Rolex takardım, saati zamanı sevseydim ama perfect olmak dünyada her şey. Artık günümüzde herkesin harika, herkesin muhteşem, her şeyin meraviglioso olduğu bir çağdayız. İnsanlar kendilerini harika sıfatından başka bir sıfatla nitelendirmiyor. Kime sorsanız harika, kime sorsanız muhteşem. Çünkü böyle olmak gerekiyor. Muhteşem olmak gerekiyor. Değilsen bile muhteşem olduğunu, harika Söylemen gerekiyor. İnsanlara bunu göstermen gerekiyor. Kimse senin bunu söyledikten sonra ne yaptığınla ilgilenmiyor. Daha çok bunu söylemenle ilgileniyor. Defkhan da bunu söylüyor işte. Defkhan'da da o eleştirel havayı görebiliyoruz. Çağından memnun birisi değil Defkhan'da.
Hamsi İstanbul.
İçimdeki ruh yedi tüm ölü kralları.
Yer altından gökyüzüne. Her zaman, her yerde. Şimdi aç bir daha dinle.
Evet, klibin sonuna geldik. Klibin sonunda da Defkhan'ın o iddialı nidalarından birini yine duyuyoruz. Şimdi aç bir daha dinle. Tabii klip için pek bir şey söylemedim. Çünkü bir sokak ortamı. Fatih'te bir yerde işte Rota'nın basket oynadığını görüyoruz. Hafif karla karışık yağmur ya da kar yağıyor. Defkhan da orada bir yerde. Yani orada görünüyor. Öyle görünüyor. Bilmiyorum. O da orada mı tabii ama öyle görünüyor. Belki de değildir. Eğer orada bir yerde olsaydı neden yan yana olmasınlar? Belki dediğim gibi orada değildir. Çünkü benim bildiğim Defkhan Almanya'da. Şarkı güzel, dinlenir. Sadece hızından ötürü bile dinlenir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.